Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Bed Wars oynuyoruz. Yine tek. Hemen şöyle fırınımıza girelim. Bir kişi çıktı şimdiden, bir kişi fazla yok lan, eksik bir takım. Şöyle fırın biraz yavaş ya. At gitsin. Adam bu ne lan, gelen geçen çıkıyor. İyi ki video çekelim dedik. Adam beni atayım derken aşağı düştü. Kırdık. Öl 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 öl. <clears throat> Tamam. Şunları alalım. Diamond'a gidelim diyeceğim, gidemeyeceğim. Şöyle ben bir hızlı base atayım. Buna hızlı base diyoruz arkadaşlar. Oo, hey hey hey.
Hey hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun?
Kırmızı, sakin ol. Bana geliyor. Şundan yapalım bir tane. Bir tane şundan. Böyle iyiyiz ya. Şunu at şuraya. Beni görmedi. Tüh be, düşmedi. Geliyor vallahi arkadaşlar. Lan. Ay senin. Lan öleceğiz, öleceğiz. Kestik, güzel. Şöyle hemen şunu alayım. Bir tane gap lazım bana. Güzel. Bloğu alalım. Biz şöyle ortaya doğru bir gidelim. Kırmızı bizi çok uğraştıracak, anlaşıldı. Ulan. Diamond'ı aldık. Emerald'ları da alalım bari. Hazır gelmişken. Hop. Şöyle buraya hiç kimse uğramamış herhalde. Uğramış. İyi, güzel. Aşağı düşüyordum. Şöyle diamond set olduk. Geliştirmeleri yaptık. Gel şuraya. Ha. Hemen şöyle bir geliştirmeleri falan yapalım. Şunu yapalım ilk önce.
Şunları yapalım. Tamam, yeterli. Gap yapalım. Şunu atalım şuraya. Bir tane şundan yapalım. Gerisine bundan basalım. Bir tane de şundan yapalım. Şunu atalım. Kırmızı kaldı bir tek. Gidip onu kıracağım şimdi. Oo, kırmızı kırmış bunları da. Şöyle gidelim de kırmızıyı kıralım. Yoksa sıkıntı. Herkesi kıran adamı kıracağım. İnşallah düşmeden giderim. Adam görmedi beni. Onu da eledi. Ben de gidip bunu kırmam lazım şimdi. Bu adam bunları nasıl eleyebildi? Cidden ilginç. Aa, yapacağın yolu çocuk senin. Emerald'ları topladı. Gel lan buraya. Aa, adam bana gidiyor. Hayır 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 hayır. Yaptın da ne oldu? Yaptın da ne oldu? Hayır hayır hayır. Gel buraya. Ender Pearl attı, inşallah düşer. Kazandım. Arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.